Te como mi panda. Te como mi panda. Me ama como un loco ahora. Lo entendí desde el primer día. Mira cómo se ríe, ja, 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 ja. Qué dulce eres, te como mi panda. Me ama como un loco ahora. Lo entendí desde el primer día. Mira cómo se ríe, ja, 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 ja. Qué dulce eres, te como mi panda. Te como mi panda. Te como mi panda.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın Ozancığım ve diğerleri.
Put your hands up.
Günaydın. Günaydınlar.
Günaydın Beyza. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim, enerjiyim. Bu arada bu gözlükleri hep takmalısın. Gerçekten çok yakışıyor.
Teşekkür ederim.
Ben de aynısını söyledim.
Ama birazcık kırgınlıklarım var dünden bu yana.
Senin mi kırgınlıkların var?
Evet, senin de var, benim de var.
Dünden beri anlam veremediğin bu kırgınlığımıza şaşırıyorum gerçekten. Dünden beri buna da modum düşüyor ama modumu düşürmemek için çaba sarf ediyorum.
Yani şimdi anlam veremediğin kırgınlıklara birçok kişi anlam verebiliyor. Daha önce de aynı şey yaşandı. Yani bir şeyleri düzeltmeye çalışırken bir yerden tekrardan başka bir sorun çıkarıp olaylarımızı büyütmeyelim. Yani sen birazcık bana bir şey söylemeden önce azıcık da olsa düşünürsen çok memnun olurum.
Yani ben düşünmeden ya da yanlış bir şey söylediğimi düşünmüyorum ama yine de baş başa kaldığımızda konuşuruz.
Konuşuruz. Yani öyle çok
Çünkü ben bu konuda seni gayet haksız buluyorum.
ya çok abartılacak bir şey yok ama orada birazcık beni piyon yerine sokmuşum gibi sokmuşsun gibi algılandı. Lütfen birazcık daha dikkatli olalım.
Yani onu bence sen algılamadın, öyle anlamak istedin diye düşünüyorum.
Hiç alakası yok.
Ee, benim peşimden koşmak ya da koşmaya çalışmaktan yorulduğunu hissediyorum. Bu yüzden de e, kendi kendine beni suçlu çıkaracak bir yer aradığını düşünüyorum.
Ha öyle bir şey yok.
Olsun.
Ben yorulmadım. Öyle
Çözecek çok şeyimiz var zaten. Aralarına bir de bu eklensin Bat.
tamam canım da ben öyle iki günde yorulacak bir insan da değilim. Yani yüzüne karşı söylüyorum yahu. Hoşlanıyorum sende.
Yahu. <sighs> Sinirlenmeyeceğim.
Günaydın.
Günaydın.
Nasılsın?
Çok iyiyim. Sen?
Ee, ben de iyiyim. A- aldın mı çikolatalı sütünü? Geldi mi kulise?
Evet. Teşekkür ediyorum.
Kafa mı yaptı?
Hoşuma gidiyor bu hareketlerin.
Kafa mı yaptı sende biraz bu?
Evet.
Bugün çok enerjiktin.
Evet, mutluyum işte Ozan. Süt.
Dansın falan bayağı iddialıydı yani. Sen açıldın dans konusunda.
Mutluyum, ne yapayım?
Okey.
Yüzümüz gülmüyordu biliyorsun. İki güldük, ne oldu?
Yok problem yok. Gülmeye devam. Dansın da güzeldi yani hani.
Teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum.
Sen de dans et, neden etmiyorsun?
Ee, ederiz.
Tamam, bekliyorum o zaman. Yarın.
Günaydın.
Fazlasıyla.
Günaydın.
Ne haber?
Hiç iyi değilim.
Turunçgiller familyasından çıkmış gibisin.
Sen neden serviste konuşuyorsun? Ben birkaç şey duydum da.
Ne konuşuyorum mesela?
Sana bir şey demiş işte, yeni kız gelecek tam sana göre. Sen de bir sevinmişsin. Ya niye bana böyleleri denk geliyor sürekli?
Bir şey diyeceğim. Seviniyorsun, sevinmişsin derken yani bunu kim kanıtlayabilir?
Anlamadım.
Sevin, sevinmiş derken yani bunu kim söylüyor sana?
Bunu biri söyledi yani, çok mu istiyorsun yeni kızın gelmesini?
Öyle bir sevincim olmadı. Ben dudak hareketim bile olmadı. Kim sevindiğimi nereden anlamış yani?
Emin misin olmadığından?
Evet. Ki ki ben sormadım.
Yalan mı söylüyorum ben burada yani?
Birisi söyledi. Ben böyle baktım sadece. Hiçbir şekilde bir sevinç göstergesinde bulunmadım yani.
Sen de hep bakıyorsun ama.
Kime bakıyorum?
Saatler olsun bu arada.
Teşekkür ederim Hasret. Kime bakıyormuşum ben?
Yani çok aklım çok karıştı.
Aklın nasıl karıştı yani? Birisi sana diyormuş ki işte sevinmişsin. Tamam sevin, sevindiğimi gösteren bir şey bana o zaman söylesin. Hani bir fotoğraf olur, bir şey olur. Ya da bir tanık olur.
Ya kanıtlayamam ama öyle hissediyorum.
Öyle hissetmek de bunu söylemek farklı şey ama hislerinle her, her hissettiğini söyleyemezsin.
Niye söyleyemezmişim? Çok da güzel söylerim.
Ama bu hislerin ama bu hislerin yargıya dönüşmesin.
Hissediyorum.
Hani yargısız infaza dönüşmesin en azından.
Neyse bunu yüz yüze konuşalım da.
Konuşuruz.
Yani yine yeni bir ilişkiye girdim. Yine şoklar üzerine şoklar.
Yani beni yine derken bir herkes sıradanlaşmış bir kalıbın içerisine oturtmam, oturtmam beni üzdü açıkçası.
Üzsün, üzül. Bence de üzül.
Çok netsin.
Evet.
Ama ben üzülürsem üzerim biliyorsun.
Üzemezsin.
Emin misin?
Evet.
Bu kadar emin olma ama.
Ne yapacaksın? Yeni kız gelince ona mı gideceksin?
Ben öyle bir şey mi söyledim? Kim demiş öyle bir şeyi?
Üzerim dedin ya.
Benim ağzın üzerim dediğim ya derken sen böyle mi anlıyorsun? Böyle üzmekten mi anlıyorsun?
Evet. Böyle anlıyorum.
Ben böyle bir adam değilim ama sana bu zamana kadar hep böyle adamlar denk gelmiş. O yüzden böyle konuşuyorsun.
Bil- bilemiyorum artık.
Güzel cevap verdi.
Efendim?
Oğuzhan'ı tebrik ediyorum. Çok güzel cevap verdi. Evet Dilara.
Ya dediğim gibi yüz yüze konuşalım.
Hı hı. Ya konuşalım da bunun konuşacak bir şeyi yok aslında. Hani bu
Niye yok? Bu var yani, bana göre var.
bana göre var derken birisi sana söylemiş, sadece sevinmiş demiş. Kim söylemiş? Bizim aramızı bozmaya çalışan birisi söylemiş ki zaten öyle bir şey olmadı yani, anlatabiliyor muyum? Yani
Ya başka şeyler de duydum. Bir tek o değil yani.
Leyla ciddiyetini koru.
Aramızda kalsın. Buse'yi de çok seviyorum arkadaşım ama ben Buse'den daha yüksek gördüm belki sana. Buse olduğundan çok çok yüksek.
Aşkım sen görmüyor benim çiçeklerim geldi.
Allah Allah.
Ondan sonra ne oldu? Her gün tatlı getiriyordu. Dün de bir tane pasta getirmiş. Ondan önce de hep getiriyordu. Ondan sonra ne oldu? Sonra yani artık sevgili olmak istiyor. Ama ben biraz şeyim, yüksek olduğunun farkındayım. Abi
Seni çok istiyor ama şey de var belki de, istediğini elde ettikten sonra acaba değişir mi şeyi var.
ya ben şeyden eminim. Bir kişi olsun onunla hani olayım. Ondan eminim. Ve değişebilir insanoğlu.
Aşkım şu an bence Berke'nin bu evden senden başka olabileceği kimsenin olduğunu düşünmüyorum.
Evet biz bunu konuştuk.
Anladın mı? Hani herkes için bir ikinci seçenek var mesela aklımda. İşte atıyorum Bat için şu olur diyorum. İşte atıyorum Murat için şu olur diyorum. Ama Berke için iki seçenek vardı. Biri Buse'ydi, biri de senmişsin. Anladın mı? Şey bir şey soracağım. Sen Buse'yle çok yakınsın. Ama Buse arada Berke'ye laf atıyor. Farkında mısın? Laf oluyor.
Yani kendi durumlarından ötürü mü? Ben olduğum zaman normalde şey diyor hani yanlış anlama kusura bakma deyip giriyor konuya.
Hiç rahatsız olmuyor musun?
Bir de artık onun da var. Biz o kavgaları ettik aşkım. <laughs> Sen biliyorsun galada var. <laughs> Çok sana koydu galiba. <laughs>
<laughs> Ben vardım.
Ve biz onları bayağı ettik yani. Ondan sonra artık durdu normale. Bir de ben Buse'yi seviyorum. Buse'yle kavga edemiyorum.
Ben de bu. Aşkım ben de Buse'yi seviyorum. Buse zaten biliyorsun bu evde en sevdiğim insanlardan biri. Ama ben ne hissediyorum biliyor musun? Bak Mert çok iyi birisi. Ben tam tanımıyorum ama kişilik olarak çok düzgün bir çocuğa benziyor. Belki de pırlanta olduğu için öyle düşünüyorum. Söyleme. Daha demin senin dedikodunu yaptım ama içimde kaldı. Söylemezsem çatlarım.
Ya şimdi şöyle.
Ay yapacaktım yarım kaldı. Evet doğru yapacaktım yarım kaldı.
Söyle. Ne?
Tam ona söyleyecektim.
O zaman ben gideyim yap, öyle geleyim.
<laughs>
Şey artık duyamayacağım. Daha fazla duymak
Ben ne hissediyorum biliyor musun?
Yani diyor ki sen diyor şey yapıyorsun ya diyor. Konuşma meselesini mi söyleyeceğim?
Hayır başka bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Onu da söyle sen. Yanlışlıkla
Aşkım hani
Neyse söylemeyeceğim.
kaçırdım.
konuşuyoruz ya.
<laughs> Neyse söylemeyeceğim.
Senle ben mi?
Evet.
He aramız iyi falan ona şaşırmış anladın mı?
Ee, tamam onu konuşuruz. Sen söyle ne diyecektin.
Yok söylemeyeceğim.
Söyle.
En son Sertifika konuşuyorduk. Sertifika olayını. Ne zaman baktıracağım?
O ne?
Ne zaman baktıracağım?
Ha, ne zaman baktıralım?
Baktıralım. <laughs>
Ya zamanım yok ki.
Evet.
Aşkım izin günümüz var. İzin günümüzde gider baktırırız.
Ya ama ben Mert'in sanmıyorum ben öyle çakma bir şey alacağını.
Sen dert etme bunları.
Değil mi?
Aşkım ben hiç kimseye güvenmiyorum burada.
Ya ben gerçi buradakilere güvenmiyorum ama dışarıda
Mert yapmaz ama.
Aşkım Mert'i ne kadar tanıyorsun Buse?
güvendiklerim var. Güvendiğim.
Kocam yapmaz.
Benim kocam yapmaz.
Sen de var ya şey diyor ya "Hmm, Leyla ben enayiyim falan diye. Yemin ederim.
Ben de enayiyim yani, onu demek istedim.
Hayır aşk çocuk bir şeyler yap.
Hayır çabuk inanıyor gibi. Belki şey dedi ya işte buna bir şey alacağım sonra bu da gidecek geri, yeni geleni alacağım.
Ay sorma ya.
Sevgili olunca alayım.
O...
Çok iğrenç ya.
Ya bunu dile getirince ben çok şey oluyorum.
İrite oluyorsun.
Ya benim zaten hem orada daraldım altı kişi ve altı kişiyiz abi, beş kişiyiz orada diyor. Onur var. Sen hangisiyle karıştırıyorsun? Ben yalan mı söyleyeceğim altı kişi diye?
Bir şey söyleyeyim mi? Ben Berke'nin anlattığı kadar zengin biri olduğunu düşünmüyorum.
Ne olduğunu düşünmüyorsun?
Hani al zenginim, arabalarım var falan tarzında takılıyor. Ben o kadar zengin biri olduğunu düşünmüyorum.
Bu konulara giremiyoruz. Giremiyoruz.
Yani aşkım şey vardır anladın mı?
<laughs>
<laughs> Aynur, Aynur böyle yapıyor.
Hayır
Aynur da aynı şey
Anlatma bırakacağım sus.
yapmıyorum.
Aynur. Ama Aynur şundan dolayı şöyle düşünüyor.
Hayır ya aşkım.
Diyor ki bir şeyi çok fazla söylüyorsan o şey eksiktir.
Şey değil. Onu söyledim bu arada.
Ah ben de aynısını söyleyecektim daha demin biliyor musun?
Onu söyledim aşkım. Sen galada mı söyledin?
Kritikteydi galiba.
Galiba.
Nerede söylediler ya? Ha, görüntülü konuşuyorduk, arkadaşlarıyla oturuyordu. Ondan sonra şey işte böyle arkadan sayıyorlar işte Mert'in e, maddi durumuyla alakalı bir şeyler söylüyorlar yani. Ben dedim ki ben bunların hiçbirini bilmiyordum ve bilmedim. Ne iş yaptığını sormadım. Kendini gelip tanıttığı kadarıyla biliyorum.
Ne iş yapıyormuş?
İşte tekstil dedi, o kadar mesela. Hiç bilmiyordum yani, sormadım,
Merter online.
Senin maddi durumla ilgili konuşuyorlar.
sorgulamadım da. Tabii ki de maddi durumunun iyi olması hepimizin hoşuna gidecek bir şey.
Maddi durumla alakalı.
Buse.
Ben hep diyorum bir sus!
Şş.
Ya dur dayanamıyor ya.
Ama hayır, bir şey anlatıyorum.
<laughs>
Bak hastayım, sesim çıkmıyor zaten.
İçinde Tamam be. Anlat.
Burnum tıkalı. Şey yani e, iyi, ben de mesela her zaman söylüyorum. Onunla hatta konuşurken de, Kırmızı Oda'ya çağırdığında da konuşurken de güç demiştim ben ona. Ama güçten kastım maddi güç değil sadece dedim. Böyle erkek gücü, hani böyle sığındım, böyle baba gücü seversin ya ve gerçekten eksik büyümüş kızların çoğu bunu istiyor.
Ay, adam gücü. Adam. Evet.
Ben de babasız büyüdüm yani.
Evet.
Ondan dolayı bunu arıyorum ama sırf babasız büyüdüm diye de gidip de saçma sapan adamların da asla himayesi altına girmedim, girmem de. Mert'te onu görmediğim için ben Mert'e tutundum. Çünkü Mert gerçekten çok saygılı ve yerinde korumacı.
Evet. Evet.
En sevdiğim özelliği bu oldu. Şey değil, höt höt, oradan da gireyim buradan. Önce bana söz hakkı veriyor, üstüne asla gelmiyor. Bak gerçekten bu çok önemli bir şey. Beni bastırmıyor yani.
Bak şimdi artık yaş mevzusu problem değil.
Sonra
Çünkü yaşının üstünde çok olgun bir
Çünkü çocuk olgun.
evet.
çocuk.
Olgun.
Böyle olunca yaş Buse için problem olmuyor.
İki yaş var bir de, çok da problem olacak bir yaşta değil bu arada.
Heh, tam bu. Aşkım ama büyük gibi davranıyor zaten.
Evet. Olgun çünkü olgunluğu var,
Onu hissediyorsun.
Ama daha açılamamış olabilir mi?
hissediyorsun yani. Ama e, tabii ki
Aşkım bence
O da çok
bana göre çok durgun mesela.
bu o bu arada. Bence o çocuk bu.
Daha fazla ben de açılacağım. Yani böyle açılmaktan kastım böyle çok tepki beklediğimiz tarzda biri olmadığını düşünüyorum.
Aynen. Hani belki kavga eder erkeklerle o kadar. Onun maksimum açılması o olur.
Ben
Biraz ama kıskançlığı var ya.
sessiz olanlardan daha çok
Kıskanç
Hissettim onu yani.
korkuyorum.
olsun ama işte erkek kavgası olur onun.
O, o olsun tabii canım.
Sessiz ya. İyi olur bence.
Tabii Görkem çıkmaz içinden de ona eminiz.
Görkem galada.
<laughs>
<laughs> Ay çok üzüldüm.
Ben Görkem için üzülemedim ya.
Hak etmiyordu ya. Ben ben seviyordum.
<laughs>
Evet, sen zaten seviyordun artık.
Niye içine konuşuyorlar?
Seviyordum.
Hayır
Görkem
Bir de
değil de
Bir şey her
konuşulunca.
şey ben
açıdan.
hayatım.
elenirken bir de adını yazmış ya Görkem Han G K H diye kendi adını da atmış utanmadan.
Evet.
Oradan bir şey oldum zaten, uyuz oldum ona. O yüzden hiç üzülemedim.
Sen bir şey yazmış. Ben seçenek
Olmam gibi bir şey.
dedi sana seçenek.
Ben elenirken diyorum ben.
Sen, senin ya.
Ben elenirken benim adımı yazmış, bir de altına baş harflerini yazmış isminin.
Ha.
G H D mi öyle bir şey yazmış, anladın mı? Sonra da diyor ki bence Beyza gitmeli, ben adımın baş harflerini yazdım Öykü Hanım.
I. E böyle de mesela bir saflığı var, anladın mı? Yani sinsi olsa öyle yani anca izlemen gerekiyor.
Aşkım yani ben Görkem'e ne yaptım da benim gitmemi istiyorsun ki yani?
O ama bat meselesi birçok erkeğin canını sıktı. Çünkü erkek meselesi hayatım.
Bat meselesine Bat affet. Benim anlamadığım şu, Bat beni affetmişken diğer insanlara da bir şey
Tamam ama şunu
Aşkım
düşmüyor
bilemezsin.
dikkat et, onlar birbirlerini çok koruyor.
yani.
Bizim herhangi bir konuda biz haklı olsak bile hayır erkek haklı.
Evet.
Erkeklerin bir de büyük bir dayanışması var. Bizde o kadar yok bak.
Aşkım ama yani
Haklı bu arada.
Sonuncunu çok güzel söyledi. Ha.
Haklı.
Biz bunu bozmamamız lazım. Ben gelmeden önce bir şey söylendi mi? Duymadım.
Maddi durumların açıldı işte. Ee, yanında arkadaşları vardı arkadan maddi konularla alakalı falan.
Mert. Kanka Görkem'le alakalı bir şey ne dedi orada?
Ne dedi?
Duymadım ben.